Dede hiç kimse bizden korkmuyor. Çünkü biz melek gibi insanlarız evlat. Dede hiç imkan yok mu dede? Köylülerden bir tanesi bile korkmaz mı bizden dede? İmkansız evlat, bizim yüzümüzden nur akıyor resmen, nur. Yani bu kadar yumuşak yüzlü olmanın zararını görüyoruz. Ama bugün birkaç tane de olsa köylüyü korkutmayı başaracağım dede. İmkansız evlat, boşuna uğraşma. Göreceksin dede, istediğim zaman ben de korkunç birine dönüşebilirim. Tamam, elimde değil, iyilik yapmadan duramıyorum. Kötülük nedir bilmiyorum ama bir tane köylü de korkar elbet bizden. Köylülerin senden korkması için kötü bir insan olman gerekiyor evlat. <laughs> Bak işte onu yapamam dedi ama deneyeceğim. Bakalım köylüleri korkutmayı başarabilecek miyim? Köylü nerede? Bakın lan kim gelmiş daha. Neden gülüyorsunuz bana? Yoksa siz benden korkmuyor musunuz? La senin neyinden korkar amma keri kafandaki maske ne la? Mahmut ne olacak soytarı palyaço maskesi? Korkun benden, benden de korkun. Diyor ki Mahmut diyor benden korkun. Senin neyinden korkak la? Demek öyle. Şimdi sizi korkutmayı başaracağım. Benimle iddiasına var mısın? Eğer sizi korkutamazsam bu zümrütlerin hepsi de sizin olacak. Ama eğer korkarsanız bu kadar zümrüt vereceksiniz bana. Olur tamam ama basitmiş la, yap hadi. Şimdi bana sadece 3 hak verin. Bak şimdi heyecanlanma, hayatımda hiç kimseyi korkutmadım ki. Nasıl korkutabilirim acaba? Örümcek yapsam korkar mısınız? Böyle görüyor musunuz? Ne yapıyor Mahmut bu soytarıla? Örümcek yapıyorum, örümcek geliyor böyle. Hiç korkunç değil. Siz bu örümcekten neden korkmadınız ki? O zaman bir de şuna bak istersen böyle. Ne yapıyorsun? Öyle yumruk atıyor gibi yapayım yüzüne bak. Sanki korktu gibi, gözünü kaçırdı gibi böyle. Senin attığın yumruk bana işlemez. Bak gözüne doğru yapıyorum, korkmuyor musun? Böyle. Olmuyor, korkmuyorlar. O zaman bir de şuna bakın istersen. Şimdi ben burada duruyorum böyle. Şimdi kolumu buradan uzatacağım, şu karşı taraftan çıkacağım. Yok artık Mahmut, saçma. İnanmıyorsanız izleyin de görün. Şimdi böyle duruyorum. Şimdi izleyin, kolumu şu tarafa doğru uzattığım zaman karşıdan geliyor. Görüyor musunuz? İşte böyle. Onu nasıl yaptı Mahmut? Gerçekten buradan çıktı la. Size söylemiştim böyle. Korkmadık la, şaşırdı. Şimdi kolumu orada, şimdi kafamı oraya doğru uzatacağım. Bakın oradayım, görüyor musunuz işte. Bunu nasıl yaptı la? Bak sanki korktuğunuz gibi. Şimdi kafamı geri çekiyorum, her şey normale dönüyor. Korkmadık hala. Gerçekten bir türlü korkutamadım siz. Neyse o zaman. Kafam orada kaldı la, gördünüz mü? Mahmut adamın kafası orada kaldı, vücudu orada kaldı la. Olamaz. Köyleri korkutacağım diye kafam portalın diğer tarafı. Şimdi ne yapacağım ben? Doktora falan gitsem o kafayı dikerler mi acaba? Mahmut adamın kafası çıktı la. Bir saniye, sizi daha rahat görebilmek için kafamı elime alacağım. Alalım şuradan. Tamamdır. Şimdi sizi daha rahat göreceğim. Böyle. Olamaz Mahmut, kaçın. Korktunuz işte. Kaybettiğiniz zümrütleri verin. İddiayı kaybettiniz. Mahmut çabuk verin gidek, altıma yaptım la.
Ben de o kötü koku nereden geliyor diyorum. Bu ne? İşte bu kadar. Köyleri korkutmayı başardım. Alalım şunları. Kaç Mahmut kaç. Kaçarsınız tabii. Gördünüz mü nasıl da kaçıp gittiler. Dedeme gidip şu kafamı tekrardan taktıracağım yerine. Ne oldu bana? Sayın köyler, illüzyon gösterime hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yapacağım gösteride hepinizi de korkutacağım. Mahmut illüzyon gösterisiyle bizi korkutamaz. Neden? Çünkü sahte. Ne sahtesi? Bu gösteri çok korkunç olacak. Biz korkmayız. Bunların hepsi göz yanılsamaları. Benim gösterimi diğer gösterilerle karıştırmayın lütfen. Gösterimin adı kazık saplama gösterisi. O ne biçim bir şey la? Aranızdan bir tane gönüllüye ihtiyacım var. Vallahi ben olmam la. Gösteride bana yardım edecek gönüllüye para vereceğim. Bunların hepsi. Tamam ben oynarım la. Amma para göz, amma soytarıymışsın. Tamam al hepsinde. İşte bir gönüllü, işte bir yardımsever. Bakalım gösterim sizi korkutacak mı? Sanmıyoruz ama dene istersen. Sayın köylüler, şimdi hazırsanız görmüş olduğunuz bu köylüye doğru bu mızrakları fırlatacağım. Böyle. Hazırsanız mızrakları atmaya başlıyorum. Ama şakadan olacak değil mi? Gerçekten değil aslında. Şimdi hazırsanız birinci mızrağı fırlatıyorum. Fırlatalım. Görmüş olduğunuz gibi mızrak köylünün kafasından girdi. Mahmut sen iyi misin? Mahmut hafif başım dönüyor ama iyiyim. Şu anda iyi. Neden? Çünkü kafasının içinde beyin olmadığı için o kadar hasar almadı. Ne? Ben bu gösteriye ancak gülerim çünkü komik. Demek komik. Şu mızrakları da sırayla atıyorum o zaman. Aç ağzını, geliyor. Şunu da al. Şunu da şuraya saplayalım. Tamamdır. Gösterimiz bu kadardı. Sakın Mahmut'a mızraklar gerçekten girmiş olmasın la. Onu nereden çıkardın? Bunlar illüzyon. Mahmut'un işi gerçekten bitmiş. Sakin olun, korkmayın, siz korkmazdınız. Ne oluyor burada? Herkes kaçsın la. Durun, kaçmayın, sakin olun. Ben de kaçıyorum. Gel sana da saplayayım istersen. İster misin? Adamlar ışınlanmayı buldu. Gösterimde bana çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Köylüler orada durun. Sizi ve bu gezegeni kurtarmaya geldim. Buradayım. Merak etmeyin, kurtarıcınız geldi. Daha uçamıyorsun, damdan atladın la. Ne yapayım, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Öyle uçaman ki la. Bu da kendini Süpermen sanıyor Mahmut. <laughs> Değil miyim? Süpermenim işte. Ben de Batman'im. Ben de Joker'e. Gezegenimize doğru gelen meteoru durduracağım birazdan. Böyle. Sen ayakta zor duruyorsun. Meteoru nasıl durduracaksın la? Bir kere de meteor da falan yok. Var işte, bakın orada geliyor. Mahmut gerçekten geliyor la. Olamaz bak, buraya doğru iniyor. Bu meteoru da sadece ben durdurabilirim. Gerçekten durdurabilir misin? İnanmıyorsan durdurayım da görün. Bir kere önce sakin olun. Sakinlik çok önemli. Nerede o meteor? Orada lan. Durduramadım. Bu saatte Süpermen'le durduramıyor meteoru. Kaçın.
Devam ediyor. Bana mı sordunuz meteor gelir? Meteor yağmuru başladı, kaçın. Durun bak, bana bir şans verin, onları durduracağım. Bekleyin la, durun la. Hemen gittiler. Ben de buradan uçarak... Bana imkan vermiyorsunuz ki, imkan verseniz ben de çok rahat uçarım böyle. İleriye doğru gidelim. Size uçacağımı söylemiştim. Şuraya doğru gitsene biraz daha. Ben seni niye uçuruyorum la? Biraz Süpermen'e yardımcı olun. Demek sizi korkutamam öyle mi? Bana bunu nasıl söylersiniz? Şimdi bunu ne yapacağım? Bu TNT'yi alacağım, böyle yiyeceğim. TNT ağzında patlayan şeker gibi patlatıyor. Kaçın la. Durun sakin, korkacak bir şey yok la. Hatta TNT böyle yiyor. Siz de hemen korkacak yer arıyorsunuz bak. Kaçın. Ama durun, daha gösterim bitmedi. Nereye gidiyorsunuz? Bekleyin. Hala kaçtılar, gördünüz mü? Demek buradasınız. Ne oldu? Önemli bir toplantı yapıyoruz şurada. Biliyorum çok meşgulsünüz ama az önce Herobrine beni telefonla aradı. Ne dedi? Dedi ki o köylüleri de hiç sevmiyorum dedi. Onların işini bitireceğim dedi. O keriz Herobrine kendini ne sanıyormuş la? Ben de ona öyle dedim. Ben demedim, o dedi. Demek öyle dedi. Beyaz gözüne sı... Ama öyle söyleyeyim bak, duyarsa sinirlenir. La Herobrine'den korkan mı var la? Herobrine'den korkmaz mısınız siz? La niye o keriz Herobrine'den la? Demek ki ama bak duyarsa sinirlenir sonra. Duyarsa nereden duyacak bir kere? Çaldıralım. Aa, telefon çalıyor. Kim arıyor ki acaba? Sakın Herobrine arıyor olmasın. Bilmiyorum. Duydu mu ki sizi? Duymamıştır herhalde. Duymuş mudur? Bilmiyorum. Açın bakın isterseniz. Alo, kimsin? Bak Mahmut, ses falan gelmiyor. Herobrine olabilir. Siz onun arkasında niye öyle şeyler söylediniz ki? Korkmayın, o sinirlense kaç yazar. Buraya da gelemez. Burada değil şu anda. Demek burada değil. Be
Ki de buradayımdır.
Bu adam Herobrine'miş la.
Şimdi hepinizin de işini bitireceğim.
Mahmut, sonumuz geldi. Kaçın hemen.
Hiç kimse bir yere gitmiyor. Bekleyin burada.
Kerizler ne ara gittiler? Neredesiniz? Kafama bir tane maske taktım. Hepsi de beni Herobrine sandı. Gördünüz mü?